Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle kim daha oynayacağız?
Evet, kim daha iyi oynayacağız? Bugün sizlerle Ali Miraç ve Minel. Ben şimdi sorularımı soracağım ama bizim şöyle bir şeyimiz var. Ee, ben soruları soracağım. Minel ya da Ali Miraç birbirinin kafasını batıracaklar.
Bir böyle veya kardeşim benim göster.
Evet. Şimdi başlayalım mı?
Böyle, evet.
Hazır mıyız?
Hazırız.
Hadi bakalım. Kim daha yaramaz?
Gel. <laughs> Ama çok korkma. Tamam.
Tamam.
Kafanı öyle koy kafanı. Silinir o. Tamam.
İkinci sorumuza geçiyoruz.
Bir de böyle koyayım o zaman.
Kim daha cesur?
Yine bu.
Ali Miraç.
Yine öyle Miraç. Ka sonra kafanı hemen böyle dikkatli. <laughs>
Kim daha becerikli?
Böyle.
Ya seninki de sert.
Kim daha temiz? Ali Miraç. Kim daha cimri? Minel.
Dur ben kendim kafamı sokayım.
Yap yap.
Ali. <laughs> Yeter. <laughs> Tamam, bu olacak. Otur şimdi.
Ali Miraç'ın komiklikleri.
Ali Ali.
Ay.
Kim daha çok annesini seviyor?
Ali.
Ali Miraç.
Ali. Ali. Ali gel. Gel gel.
Dur.
Bir şey olmaz hadi boş ver ondan. Gel. Batır. <laughs> Oh, saçını yıkadı bu. Bizim öyle bir değişik arkadaşım.
Kim daha uslu? Minel.
Yavaş koysana.
Ali boğacan ablan. <laughs> Kim daha uykucu?
Dur. Ee, ben uyumam.
Minel.
Gece gündüz yorulsam da uyumam.
Minel. Ya hayır. Minel. <laughs> Evet, yeni sorumuz geliyor.
Dur bir saniye bir kendimi ayarlayayım.
Evet, yeni sorumuz gelecek birazdan.
Bir saniye bir.
Hazır mıyız?
Ay. Ay öldüreceksin mi beni, ne yapıyorsun?
Evet öyle.
Evet, soruyorum.
Sor sor.
Kim daha düzenli? Ali Miraç.
Hayır.
Hayır Minel, Ali Miraç.
Saçımı. Saçım yeterli.
İntikam oğlum.
Ali Miraç uyanıklık yaptı saçını.
<laughs>
Kim daha çok yemek yiyor?
Ben.
Minel. <laughs>
Kaynadı suyla böyle
<laughs> Arkadaşlar çok güzel.
Evet. Kim daha kim daha inatçı?
Dur dur. Ben. <laughs>
<laughs> Minel. Banyo yapıyor Minel. Kim daha duygusal?
Dur Ali.
Ali Miraç.
Yok yok. Korkuyorum.
Ay.
Aa Ali, hadi mızıkçılık yok.
Tamam tamam sen sok kafanı, tamam sen sok.
Sok kafanı hadi.
Sen sokacaksın, ben mi sokacağım?
Bak gene uyanıklık yaptı, saçını sokuyorsun. Ali ne yapıyor? Suyu mu içiyor? <laughs> Burnuna dikkat.
Ne oldu?
Yok bir şey.
Acımadı ki, acımadı ki.
Tamam.
Şaka yaptık.
Evet. E, şimdi son sorumuza geliyoruz.
Çok güzel. Ha, arkada var anne soru.
Kim daha korkak?
Ben.
Gugu. Gugu, gugulak dedi, gugulak, gugulak.
Evet. Sorularımız bitti. Çok eğlenceliydi arkadaşlar.
Anne, anne arkada da soru var bir sürü.
Hepinize arkadaşlar videomuzu izle, izlediğiniz için hepinize hoşça kal. Güle güle.
Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.